Hepiniz hurafelerle kandırıldınız. Müslümanlar neden kendilerini dünyada savunamıyorlar? Çünkü boşluklardan medet umuyorlar, zor anlarında onları kurtaracak meleklerin ineceğini sanıyorlar. Ama savaş anında gökten bir yardım gelmediğini, boş vaatlerle kandırıldıklarını öğreniyorlar. "Keşke inanmasaydım da, silah icat etseydim de milletimi kurtarabilseydim," diyorlar. Yani size şunu demek istiyorum, Filistin'de Müslümanlar ölüyor mu? Ölüyor. Hepiniz Musa için denizin yarıldığı yalanını anlatıyorsunuz, ama bu koca bir yalandır, hem de yalancıların uydurduğu bir yalandır. Deniz falan yarılmadı. Kur'an'da, Tevrat'ta, İncil'de yazıyor, diyeceksiniz, ama Kur'an, İncil ve Tevrat yalanlarla doludur. Hiçbir yaratıcı, insan eliyle yazılmış bir kitap göndermemiştir insanlığa. Siz yaratıcıya inanıyorum diyorsunuz, ama onu kabiliyetsiz ve yeteneksiz sandığınız için, size doğrudan bağlantı kuramadığını, yeryüzünde seçtiği peygamberlerle size ulaştığını düşünüyorsunuz. Eğer size doğrudan bağlantı kuramıyorsa, o sizin bahsettiğiniz yaratıcı bence yaratıcı değil, bir mahlukattır. Yaratıcı insanoğluna inanç kitabı gönderdiyse, o da doğa ve tabiattır, başka bir şey değildir. Taşın etrafında tavaf edip, taşı taşla taşlayanlara putperest denir. Yaratıcı sizi terk etmiştir, çünkü siz yılan oğullarına uyup putperestliği ilah edinmişsiniz. Bu yüzden başınızı belalardan kurtaramıyorsunuz ve yeryüzünde lanetlenmiş olarak sürünüyorsunuz. Acı, çile ve eziklik çekiyorsunuz, çünkü yaratıcı sizi lanetledi. Muhammed Kur'an'ı getirmedi. Osman ve yanındaki 4 haham ve bir papaz Kur'an'ı yazdı. İsa İncil'i getirmedi. İsa dine karşı mücadele etti, onu Hristiyanlar, Romalılar ve Yahudiler Deccal ilan edip çarmıha gerip öldürdü. Musa da Tevrat'ı getirmedi. Hepiniz kandırıldınız. Kimler tarafından? Dinlerinizi uyduran, insanlık arasında bozgunculuk çıkaran masonlar tarafından kandırıldınız.